Merhaba arkadaşlar, Mobil ve Yazılım Yardım Merkezi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda Telegram'ı kalıcı olarak silmek, daha doğrusu hesabımızı kalıcı olarak silmek için neler yapabileceğimize bakacağız arkadaşlar.
Be strong.
Şimdi normalde Telegram'ın kendi uygulaması üzerinden hesabınızı silmeniz mümkün değil arkadaşlar. Ancak şöyle bir şey yapabilirsiniz. Sol taraftaki şu üç çizgiye tıklayıp ardından ayarlar kısmına gelip buradan arkadaşlar gizlilik ve güvenlik kısmına basıp hesabımı sil başlığı altında arkadaşlar bu kadar süre yoksam bir ay, iki ay, üç ay, bir ay gibi seçenekler var arkadaşlar. Siz bunu mesela diyelim ki bir ay yaptınız. Bir ay boyunca Telegram'ı kullanmazsanız Telegram otomatik olarak silinecektir. Yani hesabınız tamamen silinecektir arkadaşlar. Şimdi bu Telegram'ın kendi uygulaması içerisindeki silme yöntemi. Kendi hesabınızı silme yöntemi. Şimdi Telegram uygulaması içerisinde böyle bir silme işlemi yok demiştik. Peki ne yapacaksınız bu konuda? Ben şu an silmek istiyorum mesela. Bunun için arkadaşlar tarayıcımıza girip şu adres çubuğuna arkadaşlar my nokta telegram nokta org adresi yazmanız lazım. Yazdıktan sonra isterseniz buradan Türkçeleştirebilirsiniz arkadaşlar. Daha sonra arkadaşlar buraya telefon numaranızı yazmanız lazım. Ancak bunun için başına artı doksan koymanız lazım. Artı doksan koyduk. Daha sonra telefonunuzun başına sıfır olmadan yazmanız lazım. Yazdıktan sonra arkadaşlar size Telegram'a böyle bir onay kodu gelecek. Telegram'dan. Şuradaki onay kodunu arkadaşlar bu şekilde basılı tutup kopyalayıp ardından onay kodu yazan kısma yazmanız lazım. Şimdi şurayı kapatalım. Yazdıktan sonra kayıt ol tuşuna basın. Buradan arkadaşlar A P I geliştirme araçları hesabı sil seçeneği var. Biz hesabımızı sileceğimiz için hesabı sil seçeneğine bastık. Telefon numaramız zaten görünüyor. Buradan neden ayrılıyorsunuz kısmını isterseniz doldurabilirsiniz, isterseniz doldurmayabilirsiniz. Hesabımı sil dedikten sonra arkadaşlar evet hesabımı sil deyin. Evet, hesabınız sistemimizden başarıyla silindi diyor arkadaşlar. Yakında geri gel diyor arkadaşlar. Evet, buradaki bu yeşil yazı çıktığında arkadaşlar, hatta isterseniz şöyle tekrar bir Telegram'a girmeyi deneyelim.
Evet. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar yeniden Telegram'a üye olma ekranı çıktı arkadaşlar. Mesajlaşmaya başlayın. Buradan arkadaşlar telefon numaranızı yazıp yeniden Telegram'a abone olmanız lazım arkadaşlar. Elek. Evet arkadaşlar, Telegram'ı silmek, Telegram'daki kendi hesabınızı silmek işte bu kadar kolay arkadaşlar. Benim bu konu hakkında anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız lütfen bu videoyu beğenmeyi ve hala Mobil ve Yazılım Yardım Merkezi YouTube kanalına abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın.